İyi miyiz?
Arkadaşlar, öncelikle hepimizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Öncelikle şunu söyleyeyim, altı Şubat'ta ve diğer günlerde hayatını kaybeden tüm depremzedelerimiz için Allah'tan rahmet, acil yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Bu sebeple başta Ulu Önder Atatürk'ümüz olmak üzere ve şehitlerimiz için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, bir o benim milletimin. Cumhuriyet Kadınları Derneği Denizli Şubesi olarak sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nde tüm kadınlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Depremde yaşamını yitirmiş yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Atamızın huzurunda söz veriyoruz. Devletimizle birlikte bütün gücümüzle depremzedelerimizin yaralarını sarmak için mücadele edeceğiz. Bugünün sekiz Mart görevi bizim için budur. Cumhuriyetin ışığında yükselen Türk kadını yükselişini yine devrimlerin ışığında gerçekleştirecektir. Cumhuriyet kadınları olarak emperyalizmin dayattığı Batı taklitçisi yöntemleri reddediyoruz. Türk kadınının yükselişi ancak böyle sağlanabilir. Türk kadınının özgürlüğü sözde kadın özgür örgütlerinin utanç verici dövizlerinde yazanlarla değil, emperyalizmin sözleşmelerinde değil, bugün önümüzde çözülmesi için duran gerçek sorunlarımızı yok edilmesiyle mümkün olacaktır. Bir. Uyuşturucu bugün Türk kadının en büyük sorunudur. Uyuşturucuya kurban vereceğimiz bir tane evladımız olmamalıdır. Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak anneli harekete geçirerek bataklığı kurutacağımıza söz veriyoruz.
Kadına şiddet, kadının emeğinin görünür olmasıyla, kadınımızın üretimin içine dahil edilmesiyle son bulur. Cumhuriyet Kadınları Derneği olarak kadınlarımızı yeniden üretimin içine dahil etmek için mücadele edeceğiz. Emperyalizm bugün kadınımıza çürümüş yoz kültürünü dayatmaktadır. Kadın cinsini yok sayarak cinsiyetsizleşmeyi dayatmaktadır. L G B T'yi dayatmaktadır. Bizler cinsiyetsiz değiliz. Kadınız ve erkeğiz. Cumhuriyet kadınları olarak bu dayatmayı topraklarımızdan yok edeceğiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bin kadınla birleşerek Türk kadının sesi olmaya devam edeceğimize söz veriyoruz. Yaşasın Cumhuriyet kadınları! Arkadaşlar, bugünden itibaren depremden zarar, zarar gören depremzede konuklarımızı ziyarete başlıyoruz. Bugün ilk ziyaretimizi gerçekleşiyor, gerçekleştiriyoruz ve bundan sonraki günlerde de Denizli'mize gelen depremzedelerimizle omuz omuza dayanışma içinde olduğumuzu, onların yanında olduğumuza, dertlerine deva olmaya çalışacağımızı buradan belirtiriz. Teşekkür ederiz.